Toca Boca Hayat Üniversitesi 1. Bölüm. Kızlara büyük sürpriz. Ay hocam ya, bu kızları kaldırayım mı artık yani çocukları? Ay kaldır kaldır vallahi ya. Bu hediyeler de kime geldi acaba? Kesin bize gelmiştir. Neyse durun bakayım. Kızlar. Günaydın. Hadi ama uyanın. Cici. Günaydın. Pijamanızı bile giymemişsiniz. Hadi hadi kalkın. Yemeğe aşağı ineceğiz. Boynum tutulmuş nedense. Ben de bilmiyorum. Ay erkolar. Bakayım ne oluyor? Aa, sabah oldu. Hadi haydin. Kalkın. Kalkın hadi hadi sabah oldu. Ne oldu? Ay. Ay tamam ayol, niye bu kadar korktunuz? <laughs> Of ya Cici, vallahi ödümüzü kopardın da yani günaydın. Pijamanızı bile giymemişsiniz. Bakın. Kızlar nasıl uyandı? Ya dur ya, Alev'i uyartmayı unuttum. Alev kızım hadi uyan. Hadi Alev kızım uyan hadi hadi. Günaydın Cici. Bak bak pijaman bu ne kızım, bu ne? Pijama. Görüyor musun bunu? Bunu niye giymedin ya? Bak bak derslerini bile çalışmamışlar. Bu ne kitaplar böyle hala olduğu gibi duruyor. Al şu pijamayı da yerden. Hadi hadi üstünüzü değiştirip gelin. Üf vallahi şunlara sesim yetmeyecek. Bilmiyorum vallahi ya. Ay pijamayı giyiyorum. Ay. Hadi çocuklar bakayım. Vallahi biz aşağı iniyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Siz de şu eşyaları alıp yiyin. Allah Allah. Bu eşyalar niçin burada? Bahar, Sıla hadi uyanın. Ne oldu? Ne oldu? Ya bir gelseniz üstünüzü değiştirip. Ay kızın yanında mı? Kız yani bir değiştirin hemen. Ne oldu? Ay kız dur, yanlış giyinmek. Uf, acaba kargomuz geldi mi? Ya bunun acelesi ne acaba ya? Bir gelsenize. İşte bak ben de bunları gördüm. Bunlar ne? Eyvah. Ya çok erken gelmiş. Ne yapacağız? Bunlar da ne? Sürpriz. Ne? Sürpriz. Bak, doğru düzgün söyle. Bunlar ne? Murat. Doğru düzgün söyle. Bunlar ne? Sizin konuşamıyorum. Sizin için aldık.
Ya gerçekten mi ya? <laughs> Ay. Ya niçin aldık? Almış. Ay neyse. Hadi teker teker hediyelerimizi verelim. Hadi oturalım bari biz de. İlk ben vereyim kanka. Ben bunu Sıla'ya aldım. Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten mi? Evet. Bak. <gasps> En sevdiğim takım. En sevdiğim takım. Dur bir versene, tutamadım. Çok teşekkürler. <laughs> Ben de bunu sana aldım Alev. <laughs> Mor. Ya siz renklere göre mi aldınız? Ben de buraya koyayım. Ben de sana aldım. Her şey pembe. Dur. Aa çok teşekkür ederim. İçinde neler var? Aa pijama almışsın. Çok sağ ol. Beğenmedin mi? Ya çok beğendim. <laughs> Aa burada bir de kurabiye, cips şey falan var. Ha be evet. Of, ben nedense bugün konuşamıyorum ya. Heyecandandır. <laughs> Hadi bakalım bir yiyeyim, tadına bakalım. Harika. <laughs> Çok güzeldi yani tadı. Hmm. Ellerinize sağlık valla. Bunları alacağınıza bizi bir böyle yemeğe götürseydiniz ya. Gelin götürelim. Aa, gerçek ciddi misin? Evet. Evet yani ben çok ciddiyim. Hadi gelin. Değil mi götürelim beyler? Olur. Hadi bakayım üstünüzü giyin. Yes. <laughs> <laughs> Yes be. <laughs> Aa. Bir dakika. Ya şeyin telefonu bende ne arıyor? Adrian'ın telefonu bende ne arıyor ki? Bir numara arıyor. Alo. Alo, ses gelmiyor. Alo. Tekrar arıyor. Alo. Gelmiyor ki ses ya. Alo efendim. Adrian. Ne oldu? Sana? Ya telefondan bir numara aradı. Ben de açtım yani bende kalmış benim telefonum zannettim. Yani ses de gelmiyor. Allah Allah. Neden böyle oluyor ki? Allah Allah. Yine arıyor, sen bir konuş. Tamam. Alo, bana bakar mısınız? Ya kimsiniz siz? Allah, tamam gel. Kankacığım iyi misin? Ay kız ne yapıyorsun? İyiyim. Allah Allah. Merhaba çocuklar. Ama benden küçük. Ne yapıyorsun? Sus ya, öğretmen geldi. Bu mu öğretmen? Sus da sus. Ay durun bir dakika. Ha çocuklar, öğretmeniniz özel bir dosya varmış burada gizli. Onu almaya geldim. Ha şeyin dosyası neden? Hocanız öyle istedi. Yani önceden istese bize söylerdi. Söyleyeceğim demişti ama. Hocanızın bir işi çıktı, o yüzden ben almaya geldim. Nerede bu dosya? Tamam tamam durun. Allah Allah. Ali. Ay Ali diyorum, Adrian. Efendim. Kim aradığını öğrenebildin mi? Hayır ya, ses gelmiyor. Allah Allah. Neyse okulun müdürüm geldiğinde. Ay işte müdür yardımcısı geldi. Dosya istiyormuş. Ben müdür yardımcısıyım dedi ama şu özel dosyayı mı? İyi de hoca bize yani haber verirdi. Bilmiyorum vallahi, ben de çıkıp vereceğim.
Ay dur düştü. Dur ben alayım. Ay! Ay. İyi misin? İyiyim ya. Üf. Alamadık ki bir türlü. Allah Allah. Gelsene sen de. Tamam. Yani biz sizi bu okulda hiç görmüyorsunuz. Ver bakayım. <laughs> Ben eski okuldan geliyorum çocuklar. O yüzden siz bunu kafanıza takmayın. Benim gitmem lazım. Çok acil işim. Allah Allah. Hoca çok garip davranmıyor mu? Ya o hoca bile değildir belki de ya. Dur ben ona bak. Ne yapıyorsun Cem? Tamam sakin ol. Allah Allah. Bizden sonra şeye çıkacaktık. Evet çıkacaktık. Hadi gel çıkalım. Ha bir dakika dur ben çantamı alayım. Ya yağmur yağıyor. Uf ya tüh. Uf ya ne yapacağız? Mecburen yağmur dinene kadar birazcık bekleyeceğiz. Aynen. Uf.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğimde sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybın.
Of, benim çok tutulmuş. Ah. Benim de. Benim bir yerim tutulmuş nedense. Ne alaka? Uf, Ali saat kaç? Hadi Can. Ay Ali saat kaç bir baksana. Saat ne, kaç lan? 9.30.
Ne 9.30 mu? Evet de niye bu kadar şaşırdınız? Ya sen manyak mısın? Aa, her zaman Cici bizi kaldırıyordu. Of. Ya of. Derse çok geç kaldık desene. Ama ortada yani Dudu'yla Cicigil'de falan, Cici'yle Dudu Hocagil'de, yani Esra Hocagil'de falan gözükmüyor ki. Uf, vallahi gece donmuşum. Yağmur bitmiş. Dışarıya çıkalım mı? Gökkuşağı çıkmıştır. Ve yok. Uf, ben vallahi, ah, biz vallahi bunları koyuyor. Biz vallahi bunları alıp götürelim. Ay ben vallahi benim bunumu da koyacağım böyle. Ben ay doğru ya, ben kendi odama gideyim. Ay. Of be, benim odam çok boştu. Ben de mumum, benim mumum. Ya benim mumum vardı. Neyse artık ben bunu kullanacağım. Bu sweatshirt'ı giyeyim ve bana çok yakıştı. Buna bayıldım gerçekten. Ay vallahi şu an video çekenler... <gasps> Ay çok güzel olmuşsun. Teşekkürler. Var ya yani tam. Şapka bana göre olsun, ben de takacağım. Çünkü bunu bana aldı. Kanka bu taraf benim tarafım. Bu taraf da benim tarafım, tamam mı? Tamam, anlaştık. Parfüm almış bana. <gasps> Hem de kadın parfümü. Kanka yok, erkek parfümü alacaktı sana. Bu tavşanlı pijama. <gasps> En sevdiğim. <laughs> Çok güzel. Ay ben şimdi bunu mu giysem kanka? Yuh. Abartma. Hayır gerçi ben... Ya kanka ya ben sana şu sweatshirt'ümü bunu giyebilir miyim? Çok üşüyorum. Giy. Çok ah. Kanka bence abartmayalım. Al ya da sen. Üf ya, herkes böyle güzel güzel giyer ama ben hiçbir şey giyemeyeceğim Ali. Üf. Ya tamam canım, bundan bu kadar üzülme. Ya dalga mı geçiyorsun? Git ya. Uf. Tamam tamam, hadi gel hadi gel. Ben sana en güzel şey alırım, kapşonlu kıyafeti. Söz mü? Söz. <laughs> Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz bakayım? Aleykümselam hocam. Bugün belli ki bakıyorum Dudun Cici'nin sizi kaldırmasına gerek kalmamış. Erkenden kalkmışsınız. Ay evet hocam valla. Dün gece de burada uyumuş yolsuz hiç buraya gelmediniz mi? Hayır ya. Benim şu Merve müdür yardımcısıyla kadın olan onunla bir iş görüşmem vardı. Şeye falan gittik. Çocuklar ha ben de sizden o şeye isteyecektim zaten. Neydi onun ismi ya? Zarf. Zarf nerede çocuklar? Hocam zarf bizde değil, biz size verdik. Ha doğru, Cici'deydi o. Hadi bakayım çocuklar. Hadi bakayım. Ne yapıyorsunuz böyle anlatın. Hocam biz şimdi gece oyun oynuyorduk. Ondan sonra ne oynuyor? Pardon ne oynuyor? Çocuklar ben zaten öylesine soruyorum yani şimdi ne yaptığınızı da görebiliyorum. Hadi bakayım aşağı yemeğe. Ay bu ne bari yani kış tatiline mi gidiyorsunuz kızım? Bunlar ne? Tamam sweatshirt'ı geçtim de. Ya ama hocam ya bu şapka çok güzel. Kızım hadi ya. Hadi yemeğe. Hadi gelin akşam yemeğini de yememişsiniz. Hocam biz de... Sus sus. Üf ya vallahi patlayacağım hocam ya çok güzeldi. Çocuklar. Evet ya yuppi. Bugün de yumurta yedik ve yumurta yemek en sevmediğim şey. Woo. Senin aklında mı var? Bizim sınıfımızda değil bura. Hadi bakayım oturun çocuklar. Ben bu sefer arkamda oturacağım. Nereye gidiyorsan git. <laughs> Bir değişiklik oldu. Evet. <laughs> Dur yiyemedim onu da. Ne yaptın? Canım çekmişti çocuklar, iyi oldu. Çocuklar biliyorsunuz ki dün gece yağmur yağdı. Evet hocam biliyoruz. Biz de zaten o yüzden dışarı çıkacaktık ama çıkamadık. O yüzden burada yani uyuyakalmışız. Evet çocuklar. Şimdi ben böyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Yani ister misiniz? Evet hocam ya. Oley, benim odamı değiştirelim özellikle de. Kızım bir konuşurken niye ayağa kalkıyorsun? <laughs> Allah Allah otursana. Sana başka ayağa kalkan yok. Ondan. Hocam işte böyle kalırsınız. Ya kızım ne diyorsun ya? Aa, hepiniz oturun geçin yerlerinize. Ay. Allah Allah. Bu sefer de ben kazandım. <gasps> Niye oturuyorsunuz lan? Ya şimdi ne yapacaksın işte ya. <laughs> Aman neyse çocuklar, burada ya sizinle şey yapacak, yarışacak değilim. Aa, ha. Yalnız niye bir böyle yani gerilmiş gibi konuşuyorsunuz? Kızım oldu, masaya çık. Çıkarım. Ama şu an çıkamıyorum. Çıktım bak. Üf, oturamıyorum gene. Ha, oturdum. Hadi bakalım çocuklar, bu sefer de dersimizi işleyeceğiz. Hangi konu? Matematikten konusu. Ne? Ama neyse çocuklar, ben şimdi buraya birkaç usta falan çağıracağım. Onlar da burayı düzeltecek, toplayacak falan, değiştireceğiz burayı. Ana ne güzel olur, değiştirelim. Neyse çocuklar, siz de hadi bakayım şimdi artık odalarınıza geçin. Birazdan akşam olur, uyuyacaksınız. Hayır, gerçekten annemizmiş gibi davranıyorsunuz. Çünkü annenizim. Hadi. Acele edin, geç kalmayın. Tamam tamam. <laughs> Allah Allah. Yoksa ben acaba yani sizin odanızda mı geçeceğim? Ya iyi de sen yani iki tane yatak var. Bilmiyorum, belki bir kişi daha gelir. Biz neden üç kişiyiz? Eğer kız gelirse bir tane daha erkek gelmek zorunda. Ha niyeymiş o? Çünkü canımız öyle istiyor. Numara arıyor. Bak vallahi gerçekten ağzına sıçacağım ya. Ver. <laughs> Allah Allah. Gel sen bakayım kime ne? Vallahi şunların kavgası bir türlü bitmiyor ki. Neyse odamıza da geçemeyeceğiz. Malum ne yapalım? Oturalım, konuşalım. Yanlış mı oturduk? Yanlış kişiyle. Pardon, doğru. Aa, ben niye <laughs> öyle hissettim ki? Neyse konuşalım. Ne konuşacağız? Bilmiyorum ya. İşte oradan buradan konuşuruz. Allah Allah ya. Allah Allah. Ne oldu? Ne diyor ya o kadın? Yoksa sana küfür mü etti? Var ya benim kankama bir şey diyenin ben de ağzına... Allah. Ne diyor? Kız mıydı erkek mi? Ali aradığına göre erkek. Gel bakayım sen. Ya Duru. Allah belanı versin. Bahar ya bir şey yok, tamam otur. Allah Allah, ne bu kadar sinirlendin? Sen niye sinirlisin? Ali niye şaşkın? Ya yok ya gerçekten bir şey. Kadın bir türlü telefonunu açmadı, onu sinirlendim. Madem arıyorsun telefonun da çekmiyor. Niye daha şey yapıyorsun ya kardeşim?
Allah Allah. Kanka yarın biz bir yerlere gidecektik. Nereye? Ha doğru doğru, o yüzden biz hemen yatalım. Gel Alev, senle de bir vedalaşalım. Hadi kankacığım görüşürüz. Ulan yanağımın içine sıktınız vallahi ya. Kankacığım ben yeni pijamamı giyip uyuyayım. Ben de pijamamı giyeyim. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Siz de uyuyun. Malum valla biz de ışık kapatıp uyuyacağız. Valla biz hiç öylesine pijama falan giymiyoruz ha kanka. Biz niye ikimiz oraya yattık lan? Allah Allah ya. Hayır izin vermiyorum ben kardeşim. Beni buradan attıramazsınız. Ya hanımefendi lütfen inatlık etmeyin ya. Ya hayır diyorum. Allah Allah. Ne oluyor? Esra Hoca'nın sesi bu. Ya bırak. Ne oluyor ya? Ben de telefonumu elimden bırakmamışım. Allah Allah. Kızlar ne oluyor? Ya kalk be koltuğumdan. Ben nereden bileyim? Allah Allah. Esra Hoca bağırıyor. Allah Allah. Kesin bir şey oldu. Hadi kalkın gidiyoruz. Hocam ne oluyor burada? Hayır ya onlara sorun. Aa ne oluyor burada ya? Hayır kardeşim izin vermiyorum ya. Beni buradan kovamazsınız. Alamazsınız diyorum okula. Ne oluyor? Bir dakika bir şey mi kaçırdım? Ne oluyor? Ne diyor hoca? Ya hanımefendi gerçekten yani okula almamız gerekiyor. Belgeler öyle. Ben belgeyle konuşuyorum yani siz verdiniz. Ben mi verdim? Neyi ben verdim ya kardeşim? Neyi? Belgeleri. Hanımefendi belgeleri. Ya ne belgesi? Ya siz Selma Hoca değil misiniz müdür yardımcısı? Ya ne karışıyorsunuz biz müdür yardımcısıyla yani müdürle konuştuk ya. Ne? Müdür yardımcısı mı? Ben hayır ya ben müdür yardımcısı değilim. Ya havan ne role giriyorsunuz ya? Siz geldiniz ya böyle. Gözlüğün yani böyleydiniz, gözlüksüzdünüz geldiniz ya hani ya. Geldiniz saçınız aynıydı. Allah Allah saçınız siyah ve gözlük takıyordunuz hemen kılık değiştirmiş. Bak bak okulu almayacağız diye. Elimde belgeler var. Ben okulu sizden ayırmak istiyorum. Siz okuldan ayrılıyorsunuz hanımefendi. Ya gelip imzayı hem imzalıyorsunuz belgeyi. Sonra da böyle mi konuşuyorsunuz ya?
Ne imzalaması ya? Ya ne belgesi? Ah hocam durun. Karışma. Karışma benim bizim işimize. Hocam şey geldi buraya. Müdür yardımcısı. Müdür yardımcısı mı? Hocam. Ne oluyor be? Bak kılık değiştirmeyin. Öğrencilerinize de mi yalan söylemeyi öğrettiniz? Ne var ya? Hayır. Ne oldu? Bir anlatır mısın? Oh, hocam dün şey geldi. Müdür yardımcısı diye biri geldi. Selma hocammış. Yani belgeyi istedi. Siz ona belgeyi vermişsiniz. Hayır. Ben belgeyi vermedim. Yani Selma diye biri geldi. Aynen hocam ya, biz o gün şey gördük. Hanımefendi bir hafta boyunca sizi bu okuldan uzak tutmamız gerekiyor. Hayır ya, gitmiyorum hiçbir yere diyorum ya. Ne inat ediyorsunuz ya? Ya neyin inatını ediyorsunuz ya? Gitmeyeceğim işte. Gitmeyeceğim. Neyin inatı bu ya kardeşim? Gitmeyeceğim. Bir olay var. Bir şeye karışmış diyorum. Ya bir izin verin olayı anlayayım ya. Şu kalp şekli burnunla diye hala beni şey yapıyorsun, inat ediyorsun ya. Hocam okuldan ayrılmayın. Kızım dur sen de bir ya. Konu var zaten. Üf, tabii ki ben de yani ayrılmak istemiyorum ama ne yapalım? Bir şey olaylar dönüyor. Bir şeyler imzalanmış işte çocuklar. Ben bir şey yapamam. Yani bir şeyler dönmüş, bir olaylar dönmüş sizde. Özel kaldı. Yani ben şeye vermiştim Sıla'ya. O da vermiş artık çocuklar, yani yapacak bir şey yok. Hocam bir haftanın hazırlama ya sen de. Allah Allah. Ne bir depresyona şeye gidiyorsun. Ay ben şöyleyim, ben böyleyim. Şimdi küfür edeceğim çocuklarım. Ya gider misiniz artık ya? Bir gidin bir gidin. İyi, tamam hocam. Hocam ne yapacağız yani şimdi okuldan ayrılacak mıyız? Ay yer değiştirdim. Hocam gitmeyelim ya, ayrılmayalım okuldan. Çocuklar. Ya defolup gitmedin ya sen de hala. Üf, tamam be gidiyoruz. Uf. Çocuklar mecburen bir haftalığına idare edeceğiz.
Üf ya, yine o numara arıyor. Alo. Ne? Aa, ne oldu Ali, söylesene. Bir dakika dur. Of, olmuyor, dur. Ali ne oldu söylesene Ali. Ali!